Biliyorsunuz yarın Selena'nın açtığı dava görülecek. Duruşmadan önce karşımızda ne gelebileceğini bir konuşmamız lazım. Öncelikle avukat Mehdi Menziroğlu. Yaman bir avukattır. Size epeyce sıkıştıracağını tahmin ediyorum. Ama hangi delilleri sunacak onu bilmiyoruz. Yarın şapkadan tavşan çıkarırsa hiç şaşırmayın Zeynep Hanım.
Sabri'nin mektuplarını bilmesek dolandırıcı diyeceğim. Ama yani akrabası çıkma ihtimali var değil mi hala?
Evet, olabilir. Böyle bir ihtimal var. Ama kesin konuşmayalım bence. Bakalım yarın ne söyleyecekler.
Efendim, birer kahve iyi gider diye düşündüm.
Sağ olun.
Mehdi Bey ilk önce Selena'nın akrabalığını kanıtlayacak delilleri sunacaktır. Eğer mahkeme akrabalık bağını tespit ederse...
Ay.
Ah! Ay çok affedersiniz, ben bugünlerde çok sakarım da.
Ya bir şey olmaz, sileriz geçer Ayşe Hanım.
Dur bari, daha ortada fol yok, yumurta yok değil mi?
Ben hemen bir bez getireyim de. Yoksa bu leke masa örtüsünden çıkmaz sonra.
Ya çıkar makineye atarız, tertemiz olur.
Evet. Bir dakika efendim.
Bu Selena olayı Ayşe Hanım'ı iyice sarstı.
Hay Allah, ben de ulu orta anlatıyorum.
Öyle eli ayağı titriyor. Mutfakta dalıp dalıp gidiyor. Ben ilk defa görüyorum Ayşe Hanım böyle. Nasıl görünüyorum? İyi mi?
Vallahi gayet iyi görünüyorsun. Hani benim bir çocuğum olsa direkt sana verirdim. O derece güzelsin.
Ya alay etme. Kessen kanım akmaz şu anda.
Söyle.
Aşkım duruşma başlamak üzere.
Sen geç, ben de geliyorum. Evet, seni dinliyorum. Sen girdin mi eve?
Hakim Bey, önünüzdeki dosyada da göreceğiniz üzere müvekkilim Amerika'da 1980 yılında dünyaya geldi. Annesi yani Sabri Bey'in teyzesi Maide Hanım tarafından başka bir aileye evlatlık verilmiş. Maide Hanım o zamanlar çok genç, 20'li yaşlarında. Okulu da var. Çocuğa bakamayacağını düşünüyor ve bir aileye kızını evlatlık olarak veriyor. Dosyadan da anlaşılacağı üzere o ailede kızına bakamıyor ve müvekkilim Amerika'da bir bakım evine yerleştiriliyor. Aradan geçen yıllar sonucunda müvekkilim bakım evinden ayrılıyor ve ailesini aramak için yapmış olduğu araştırmalar sonucunda annesiyle teyzesi arasında geçen özel mektuplara ulaşıyor.
Bu mektupların birer nüshası önünüzdeki dosyada yer almaktadır hakim bey. Bu mektuplardan annesinin Maide Aksoy olduğunu öğrenen müvekkilim uzun uğraşları sonucunda bakım evinde saklı evlatlık işlemleriyle ilgili tutulan dosyasına ulaşıyor. Ve bu evlatlık dosyasında...
Bu evrak mı avukat bey?
Evet Sayın Hakimim, evrakın Türkçe'ye çevirisini de altında bulabilirsiniz. Ve dosyada annesinin açıkça ismi belirtilmiş olup Maide Aksoy müvekkilimin biyolojik annesidir.
Anladım. Bu evrakları inceleyeceğiz.
Hakim Bey, şimdi Sude Yılmaz'ın emanet edildiği ve ona koruyucu annelik yapan Zeynep Hanım'dan söz etmek istiyorum. Elim bir olay neticesinde uzun yıllar kızını arayan bu kadının o yıllarda yaşadığı ızdırabı biz tabii ki de anlayamayız. Ve o elim olay sonrası yaşananlar kendisinin çok dengesiz bir yapıda olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu kadın evini, eşini ve o yıllarda sadece 10 yaşında olan diğer evladını terk etti. İnşaat şantiyelerinde geceledi. Ruhsal durumu öğretmenlik yapmasına müsaade etmediği için birçok işte çalışmaya başladı. Ve çalıştığı hiçbir işte sayısız dengesizliklerden dolayı tutunamayıp çalıştığı tüm işlerden kovuldu. Ve sonunda binalardan atlamaya kadar da vardırdı işi. Karakolda sayısız kayıtları mevcuttur. Önünüzdeki dosyadan bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve şimdi örnek bir anne olarak ilan ediliyor Sabri Bey tarafından, öyle mi? Buna inanmamızı mı istiyorlar? İşsiz kalmış, evsiz kalmış, maddi açıdan güçsüz ihtiyaç halinde olan bir kadının ben çocuğuna annelik yapayım, sen de bana para ver diyerek ölmek üzere olan bir adamı ikna etmesi çok da zor olmasa gerek.
Hayır, itiraz ediyorum hakim bey. Ben bina tepelerine keyfimden mi çıktım?
Zeynep Hanım oturun lütfen.
Bir dakika Bahri Bey.
Bize de söz verecekler. Sırası değil şimdi.
Avukat bey, lütfen müvekkilinize hakim olun. Cevap hakkı vereceğim.
Merak etmeyin hakim bey, böyle bir şey olmayacak bir daha.
Buyurun.
Burada kanından ve canından bir kuzeni varken bu kız çocuğunun Zeynep Hanım'a ihtiyacı olmayacağı izahtan varestedir. Bundan dolayı Sude Yılmaz'ın Zeynep Demir'den alınıp Selena Aksoy'a verilmesini talep ediyoruz. Hakim Bey, müsaadeniz varsa müvekkilim de kısa bir konuşma yapmak istiyor.
Buyurun, dinliyorum.
Hakim Bey, ben çocukken bana sahip çıkacak bir ailem olmadı. Bir bakım evinden diğerine gittim durdum. Yersiz yurtsuz olmak nedir iyi bilirim. Sude'nin bunları yaşamamasını, tanımadığı insanların yanında kalmamasını, bir ailesi olduğunu bilmesini istiyorum.
Anladım. Tamam, oturabilirsiniz. Başka bir ekleyeceğiniz var mı avukat bey?
Var Hakim Bey. Dava süresince müvekkilimin kuzeniyle görüşmesi hem ikilisinin tanışması hem de sürecin kolayca atlatabilmesi açısından elzemdir. Bu nedenle sizden görüş izni de talep ediyoruz.
Gereği düşünüldü. Duruşmanın Mayıs'ın 20'sine ertelenmesine, dosyadaki eksik evrakların tamamlanmasına, davacının talebi doğrultusunda Sude Yılmaz ile haftada bir cumartesi günleri olmak koşuluyla koruyucu ailenin yanında görüşme izni verilmesine karar verilmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.